Selam canlarım, herkese merhaba, nasılsınız? Yeni bir kolektifle geldim. Şimdi kartlarıma sormak istiyorum. Sizi kimler izliyor, kimler merak ediyor? Bunlara bakmak istiyorum. Sizi kimler izliyor, kimler merak ediyor? Bakalım. Arkadaşım videoyu beğenip yorum atmayı lütfen unutma. Takip etmiyorsan da senden ricam takipte kal lütfen. Bakalım sizi kimler izliyor? Evet. Şimdi arkadaşım öncelikle arana mesafe koyduğun e, insan büyük bir ihtimal bu bir erkek. E, ilişki içerisinde şöyle söyleyeceğim. Sırtını döndüğün ve sana aşırı derecede yüklenmiş, bütün ilişkinin yükünü senin omuzlarına yüklemiş bir insan seni izliyor. Geride bıraktığın ama senden de bir taraftan bir şans isteyen insan seni merak ediyor, senin hayatını izliyor. Evet, sana sevgi konusunda ilgisiz, e, yani daha doğrusu pinti davranmış olabilir, maddi manevi sana pinti davranan, e, böyle kendi işi gücü olan olabilir ya da işte egoist, bencil bir insan e, olabilir. Bu insan sana, bu insanlar daha doğrusu, hani partner için değil bu açılım, e, ailen olabilir, arkadaş çevren olabilir, partnerin olabilir. Lütfen kendine göre al ve adaletsizlik yapan insanlar, senin hakkına giren insanlar senin hayatını şu anda didik didik edip merak ediyorlar. Bak, yıkıma uğratmışlar. Görüyor musun? Sana bir acı yaşatmış olabilir. Seni yıkıma uğratmış olabilir. Verdiği sözlerin arkasında durmayan birileri olabilir. Senin canını yakmış insanlar olabilir. Ve hemen ardından kılıç yedilisi, yani düzenbaz, sahtekar, yalancı, arkadan iş çeviren, kandırma ya da aldatma potansiyeli olan insanlar, darbe yediğin insanlar senin hayatını şu anda izliyor, merak ediyor arkadaşım. Seni böyle eli kolu çaresiz bırakmış olabilir. Ee, aranızda bir para davası geçmiş olabilir. Bak, bu alacak verecek davası olabilir arkadaşım. Ee, burada dolandırılmış da olabilirsin. Bu insanlar senin hayatını merak ediyor. Burada aslında çok mantıklı birisin. Yani böyle ağırbaşlı, oturaklı, zeki, e, mantık çerçevesinde e, düşünen ama e, burada bu insanları şu anda gördüğüm kadarıyla arkadaşım, şunu alayım. E, rest çekmişsin. Bu insanlar senin hayatını didikliyor. Peki mahkemelik süreci olan arkadaşlarım, Şöyle göstereceğim. Bak, seni hançerleyen, seni yaralayan, sana ihanet eden insanlar bunlar. Mahkemelik bir durumun olabilir. Bu insanlardan darbeler, e, zararlar görmüş olabilirsin. Ama her şeye rağmen güçlü kalmaya çalışıyorsun. Hanım kardeşlerim için e, imparatoriçe edasında, erkek kardeşlerim için ise imparator edasında güçlü kalmaya çalışıyorsun. Güçlü bir karaktersin aslında. Peki başka kimler izliyor bakalım arkadaşım. Senin hayatını kimler merak ediyor? Evet, şu anda görüşmediğin, tamamen kendini kapattığın, görüyor musun? Diyorsun ki ben bu insanların kim olursa, kim için izliyorsan, dengesizliğinden, ikiyüzlülüğünden, ikilemlerinden, patavatsızlığından, özellikle dengesizliğinden gerçekten bıktım. Bak, kavgalar, kıyametler kopmuş olabilir bu insanlarla aranda. Nasıl izliyorlar seni görüyor musun? Hemen üstüne geldi. Nasıl merak ediyorlar. Hayatını didikliyorlar. Şu aralar böyle iç huzura ihtiyaç duyduğun, kendi hayatını tekrar tekrar gözden geçirdiğin, ben ne kadar e, kendime zarar vermişim. Kimse için değmezmiş oysa ki. E, bu saatten sonra herkese şu moddayım, şu enerjideyim. Tamamen kendimi kapattım. Çünkü benim merhametim de iyi niyetim de çok suistimal edildi. E, benim hayatımda e, psikolojik olarak da, maddi olarak da, manevi olarak da güçlükler, zorluklar yaşatan insanlar e, seni izliyor arkadaşım. Yani bu insanlardan çok ciddi zarar görmüşsün. Burada bir kadın enerjisi de var. Annen olabilir, kız kardeşin olabilir, örnek veriyorum. E, burada eşinin ailesi olabilir, ailesinden insanlar olabilir. E, bu insanlar tarafından da hayatın merak ediliyor, izleniliyor arkadaşım. Evet. Sana karşı böyle e, savaş açmış da sanki bir zafer, bir galip gelmiş, zafer el, e, ilan etmiş insanlar ve sen o insanlara karşı gerçekten belki bulunduğun alandan, bulunduğun yerden gitmek zorunda kaldın ya da tamamen sırtını dönmek zorunda kaldın. Artık o kadar ki sabrını taşıran insanlar bunlar. Evet. Yeniden sıfırdan bir düzen kurduğunu ya da yeni bir hayat, yeni bir sayfa açtığını görüyorum. Hemen üzerine güneş kartı geldi. Çoluğun çocuğun olabilir. Artık e, sana sıkıntı veren insanlar hani geride kaldığı için yavaş yavaş da burada bir iyileşme sürecine e, girdiğini görüyorum. Bak, sert, net, kararlı bir duruş sergiliyorsun o insanlara karşı. Senden de çekiniyorlar bu arada. Arkadaşım üzerinde şeytan kartı geldi. Yani bu üçüncü kişiler tarafından Burada sihir, büyü yapılmış olabilir. Senin nasibindir, kısmetindir. Bunlar engelleniyor olabilir. Ya da işte bir ilişkin mahvedilmiş olabilir. Hayatınla ilgili başarın, hayatınla ilgili bir ilerleme kaydetmeni istemeyen insanlar bunlar. Seninle çok ciddi anlamda uğraşmışlar arkadaşım. Gerçekten e, ikiyüzlülük yapmışlar. Bunu söyleyebilirim. Ve şu anda kendini o kadar yalnız hissediyorsun ki bak. Böyle zaman zaman çaresiz, yalnız, aslında bir o kadar güçlü bir karaktersin. Birçok şeyin bu zamana kadar üstesinden gelmişsin. Hayatına bir denge, uyum gelecek, iyileşme sürecindesin. Ve bu insanlara çok öfkelisin arkadaşım. Ben diyorsun bana yaşattıklarını hak etmediğim dediğin insanlar seni izliyor. Hem de bal gibi bu kokmuşlar. Nohut beyinliler. Peki şuradan da bakayım. Başka kimler izliyor? Bakalım bakalım. Evet, oldukça sıkıntılı süreçlerden geçmişsin arkadaşım. E, bu insan ya da insanlardan uzaklaşmışsın. Yine diyorum partnerdir, ailendir, ailesidir, çevresel faktörlerdir, arkadaş çevrendir. Ve diyorsun ki ben artık kendim için çaba göstereceğim, kendim için mücadele edeceğim. Kendi kul hakkıma bile inanılmaz girmişim. Bunun farkındasın. Bir şeyleri ya muhakeme ediyorsun ya da bu insanlarla mahkemelik bir durumun var. Anne olabilirsin, baba olabilirsin, evlatların olmuş olabilir. Yoksa da çocuklarınız, burada bir masumiyet var, iyi niyet var. İyi niyetiniz zaten çok su, suistimal edilmiş. Burada hane ile ilgili, hanene bir şeyler alabilirsin. Bir hane değişikliği, hanenle ilgili bazı mevzular olduğunu görüyorum. Bak sana karşı maskeli insanlarmış. Ay ne iyi etmişsin bu e, nedir o? Söyleyemedim de. E, bu yılanları, anakondaları, bak yılanları, bu çıngıraklıları çıkartmışsın, kadın ya da erkek, bak silmiş süpürmüşsün böyle. Dış kapının dış mandalı bunlar. Çünkü yalan, ihanet, burada sana karşı dürüst olmamışlar, ikili oynamışlar. E, arkandan iş çeviren insanlar arkadaşım. Ve onlara karşı diyorsun ki artık ben kale gibi sağlam bir duruş sergiliyorum. Hadi diyorsun, siz anca arkada kalırsınız, arkamda kalırsın diyorsun. Ay ne iyi ediyorsun, helal olsun sana. Evet, seni merak ediyorlar bak, nasıl bir merak içerisindeler. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, şu andaki, şu andaki durumunu, konumunu, çalışıyorsan, başarılı, başarılıysan, ne bileyim işte yeni bir düzen kurduysan, güçlü görünüyorsan bunu gerçekten çok kıskanıyorlar, çok merak ediyorlar. Zaten iyi ki de bu insanları çıkartmışsın çünkü zaten, ay ne çok zaten dedim, labirentin içinde dönüp durmuşsun. Aslında bir şeyleri biliyor musun? Hakikatlerin farkındaymışsın, gerçekleri görmüşsün ama işte belki de iyi niyetinden E, göz ardı ettin. Şifalandığın bir sürece giriyorsun. İyileşiyorsun arkadaşım. İyileşiyorsun. Bunlar çıkmış, huzur gelmiş. Bak, hayata daha farklı bir bakış açın var. Daha umutlusun. Zaman zaman kederleniyor olabilirsin. Üzülüyor olabilirsin. Sana yaşattıklarından dolayı bu kötü kalpli insanların, ama güneş kartı verdi. Güzellikler, bolluk, bereket, maddi manevi seninle. Arkadaşım, sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Bunu sakın unutma. Kendine de çok iyi bak. Hoşça